Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Eren. Bugün sizlerle arkadaşlar Hello Neighbor'da final bölüm nasıl geçilir size onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Hemen adamım lanet olsun hemen. Ver lan şunu. Ver ver. Bakalım bu gitar çalabiliyoruz galiba. Evet. Ne ama çalamıyoruz. Ne çalamıyoruz bilmiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dört. Hadi bakalım. Kırdı. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar. Şuraya gidelim şöyle. Şunu açmamız lazım. İnşallah açarım. Evet açtık gördüğünüz gibi hemen şöyle. Şeye gidelim. Şurada atlayalım böyle. Hop hop. Arkadaşlar burayı ne yaptık şimdi? Şemsiye almak için şurayı açmamız lazım. Şurayı. Hop, tamam. Bak bunu aşağı direkt koşuyoruz. Atlayacağız. Hop tamam. Arkadaşlar buraya yukarı çıkalım hemen. Oradan şemsiye açacağız. Evet. Ben kesiyorum arkadaşlar bazı yerleri çünkü uzun sürüyor. Ne bak. At. Evet. Bir tane bir tane bir tane ver lan, bir tane ver. Allah aşkına. Hiç tutturamıyorum abi. Hiç tutturamıyorum ya. Neyse. Bir şey olmaz. Hemen şöyle. Şuradan bir tane daha alalım. Lan Allah kapat şunu ya. Heh. Şurada var. Şimdi Eren'e gidiyoruz? Şuraya gidelim. Şaşırız. Hop. Tamam. Bunu açtık. Şimdi ee, ne, ne mi yapacağız arkadaşlar? O açık treni bakın, tren orayı kıracak. Biz şimdi ee, ekmek makinesi neydi lan bunun ekmek makinesi miydi? Tost makinesi. Her neyse her neyse bunun için attık, zıplayacağız. Oradan mum alacağız ve ee, neydi lan o? Havai bir şekilde havai bir şeyi patlatıp bir sonraki şey yapacağız. Ve bir yeri göremeyeceğiz. Ve biz gideceğiz. Oraya gidelim. Evet.
Trene bak be. Oğlum ne oldu lan? Hayır olma. Şimdi buradan bir tane mum alın arkadaşlar. Şunu, şunu alalım. Tamam. Bir tane mum yeterlidir. Şimdi hemen gidelim şuraya. Şunu patlatalım. Patlat abicim. Evet. Gördüğünüz gibi patladı. Şimdi iki seçenek var. Hangisi olursa. Çek. Ben de şöyle bir şey var. Sizde var mı bilmiyorum. Bak burada kola var. Şuradan şey var. Bunu yüzde yüz atacağız. Bir de şurada ok var gördüğünüz gibi. Kolayı deneyin arkadaşlar ilk başta. Kola bacağına vuruyor, aşağı düşürüyor. Anlarsınız şimdi, anlarsınız şimdi nasıl bir şey olduğunu. Hemen şuraya yapalım, çıkalım şuradan abi. Arkadaşlar e, kola işi yapmak için Mentos lazım. Mentos lazım hemen alalım. Evet. Bir tane alsanız yeterlidir. Peki atlayalım tekrardan. Arkadaşlar alınca öyle bir şey oldu ki. İçine atladım öldüm abi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Böyle baklı bir oyun yok. Şikayetçiyim lan sana dinamik piksel. Şikayetçiyim abi. Bu oyunu ya düzelt ya da sileyim. Bok gibi ya.
Bak hele.
Arkadaşlar.
Şimdi şeyi işte aldı ama.
Mentos dışarıdım. Kaydı açmadım çünkü e, kaydı burada açarken donuyor sürekli.
Yeni aldı biraz yapar artık Eren yapı sattı Babam işte ha.
Kola Mentos biraz kastırıyor. Patlıyor böyle. Bak şu Mentos'u içine atın.
Aldı sevdiğini aldı
Bırakın yani, böyle basıp tutmayın, bırakın. Ben gidiyor gördüğün gibi bakın çalış şimdi. Havaya fişeği yapmadan olmuyor demek ki. Şimdi yapmamız gerekenler aşırı basit. Şimdi beni izleyin abiler. Abiler ablalar. Şimdi izleyin. Buraya atlıyoruz. Şuraya gideceğiz hemen. Evet. Yürü, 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 yürü. Sen, sen de yürü, sen de yürü, sen de yürü, sen de yürü, sen de yürü. Bu aşağı düşsün, sen gel, sen gel, sen gel. Sen gel, yürü, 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 yürü. Bir tane daha atabilir miyim? Bak şu.
Atla artık tamam. Bakın bu şey yapacak şimdi. Ayağına gördüğünüz gibi. Bakalım bu beni çalışmayacak ama bir deneyelim yine de. Neden? Çünkü ee, ben de ne olmuyor? Neden? Çünkü ee, kolay yaptığımızdan dolayı. İki seçenek sunuyorlar ya, bunu yapıyor da kolay yaptı galiba. Bakın hiçbir şey olmadı. Şimdi tek yapmamız gereken bir şey kaldı. O da ee, şunun içine gireceğiz. Onu yapmak için şey lazım. Neydi? Ekmek makinesine gireceğiz. Bir bakalım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle. Hmm. Atlayalım. Şuraya atalım. Hop tamam. Şuraya gidelim hemen. Hadi inşallah sıkıntı olmaz ya. Hadi hadi hadi. Evet. Kapıya tıkladığınız zaman direkt giriyoruz. Şöyle. Girelim abi. Hadi yürü de ya. Böyle buradan geçiyoruz arkadaşlar. Şuraya girelim. Evet. Şimdi geldik o bölüme. En çok zorlanan, ay pardon, en çok kişilerin, bak Türkçem benim bozuk. Türkçem yemin ederim bozuk ya. Oğlum cümleyi kuramadım lan. Cümlenin şeyini unuttum. Heh. İnsanlar en çok, abo benim acil Türkçe ders almam lazım. Ay sen ne kadar tatlı şey ben değil mi lan? Heh, insanların en çok zorlandığı bölüm bu. Heh, şimdi hatırladım ya. Bak burada karanlık hayatın moruğu var. Nerede o moruk? Moruk dostum neredesin? Yıkarız. Lan Lik. Ne haber? Ne yapıyorsun arabası? Araba niye yok? Çocuk gitme şuraya bak, korkuyorsun, yazık günah. Korku videosu izleme ya. Sen gidip oyun, oyun adasını mı izliyorsun? Oyun adasını izleme izleme bak. Ya, o, o adam bak, o çocuk var ya, korku şeyleri yapıyor, korku. Korku videoları yapıyor. Sen izleme onu, izleme. Onu izliyorsun değil mi? Allah. Oğlum oyun adasını niye korku şey yapıyor? Otur artık. Evet yapalım. Arkadaşlar şimdi bakın. Hemen koşun. Bek, çok acele etmeniz gerekiyor. Çünkü, çünkü biraz man. Çok acele etmeniz lazım. Heh. Şuraya gelecek.
Bekleyin burada. Ben de ben de hata yapabilirim bu videoda. Haberiniz olsun. Lan gel hadi gel. Moruk. Ben ismini moruk koyacağım. Gözlerim moruk çünkü. Evet, buradan şuraya gidiyoruz galiba. Hatırladığım kadarıyla. Allah. Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. Unuttum, unuttum. Ee, buradan nereye gidiyorduk? Buradan nereye gidiyorduk? Buradan nereye gidiyorduk? Buradan heh, şu an şuraya altı altı altı. Hemen şuraya alta iniyoruz. Hatı, bak lütfen bura olsun hadi ya. Çocuk lütfen buraya gel. Hata yaptım değil mi? Evet. Hata yaptım. Anasını. Abi çok sinir bozuyor ya. Evet, tekrardan açtım kaydı. Arkadaşlar bu videoda hem nasıl yapılır hem de nasıl yapılmaz <laughs> gibi bir video olacak galiba. Hadi oğlum hadi yürü yürü gel artık gel artık gel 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 gel. Gel artık moruk. Hadi dostum. Başarabiliriz. Küçüklüğümü kurtarıyorum ya. Ana. Bak ben şimdi buradan nereye gideceğim abi? Nereye gideceğim nereye? Buraya mı? Buraya galiba. Evet buraya. Ben görmedim. Körüm ben. Nereden gelecek? Buradan nereden geliyorsun ya? Buradan arkadaşlar evet buradan. Tamam şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım tamam. Tamam dur. Önüne geç ha. Hop. Şimdi gel. Eğilim burada. Şimdi hatırladım ama nasıl geçeceğimizi. Hop. Buraya şimdi gelecek evet. Tamam. Lan moruk. Yok sen kara moruksun, kara moruk. Kara oruk. Oruk. Lan neredesin? Ananı oğlum kocaman bir şey oldum ya. Hop hop hop. Buradan hemen yukarı çıkıyoruz. Evet. Artık gel şuradan. Adamım gelir misin artık? Nerede o? Kara moruk. Mavi moruk. Nesin oğlum sen? Her şey beyaz mavi. Heh. Allah. Evet. Aa, bir dövüş geçiriyoruz arkadaşlar. Vur oğlum. Neyse geçti zaten.
Evet. Bakın burada Wilson var. Göstermek gerek, video uzamasın. Siz zaten görürsünüz orada Wilson var. Karanlık, karanlık hayalet Wilson'u böyle hapsetmiş. Neyse. Oyunu şu anda bitiriyoruz arkadaşlar. Aç abi kapıyı. Oh. Açılsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey bir rüya aslında. Bu Act üçte burada yattığı zaman rüya görüyorsun biliyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.